Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor, aşkı niyazlarımızı sunuyoruz. Aynı zamanda cümlenizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Cumhuriyete el ele, gönül gönüle vererek sahip çıkma noktasında da gönül birlikteliğiyle yarın sokaklarda, okulun bahçesinde coşkuyla kutlayıp Mustafa Kemal Atatürk'ü de, o güzel vatanı kurtaran şehitlerimizi de onların ruhlarını da şad ederek güzel bir şekilde analım. Laik demokratik cumhuriyetimize sahip çıkıp yolumuza devam edelim. Güzel canlar, bugüne kadar birçok program yaptık. Fakat en son monoteizm, politeizm, fetişizm, totemizm, animizm, naturalizm noktası işlendi ve bugün de spiritüalizm noktasında bir konu işleyeceğiz. Aslında bir hakikat peşindeyiz, bir gerçeklik peşindeyiz. İnsanın kendi hakikatini bilmesi hep bir arayış içerisinde olmuştur. Ve biz de çeşitli konuları işleyerek o inançları tanıma veya da tanımlama noktasında belli noktaları ifade etme noktasında bulunduk. Normalde her inanç ancak kendisini tanımlayabilir ve o inancın sahipleri kendilerini ifade edip tanımlayabilirler. Fakat haksal, hakikatsel bir arayışla bugün spiritüalizm noktasında bir açılım yapacağız. Ama o kadar çok tanımlara, o kadar çok açılımlar göreceğiz ki spiritüalizm noktasında herkes kendisine göre bir açılım yapıyor. Ama bazı spiritüalistler var ki bugün yapılan bu açıklamaların çoğunu da reddediyorlar. Diyorlar ki siz bizi istenilen noktada ifade edemiyorsunuz. Buradan, oradan, buradan toplanmış bilgilerle bizim veya da inandığımız ruhçuluk dediğimiz noktayı anlatıyorsunuz. Ama herkes kendi inancı ekseninde inancının gerekleriyle bunu yapıyor. Öncelikle spiritus kelimesine bizim bir bakmamız lazım. Kelimenin kökü Latinceden geliyor ve ruh anlamına geliyor. Spiritüalistler ise spirit, ruh, spiritüel, ruhani, spiritüalizm, ruhanilik olarak ifade ediyorlar. Yalnız bir noktayı reddediyorlar. Şöyle diyorlar: İzim aldığı zaman onu bir şekle koyarsınız, onu bir norma koyarsınız. O şekilcilikle birlikte istenilen noktaya gitme noktasını engelleyen bir unsur haline getirirsiniz.
Bu nokta itibariyle bir karşı duruşları olan ruhçular da var. Bu yaşamın içerisinde ruhani olan ne, ruhani olmayan ne? Acaba ruhani olmayan bir şey var mı? Spiritüalistler diyorlar ki bu alemde ruhani olmayan hiçbir şey yok. Genelde belki de internet üzerinde araştırdığınız zaman şöyle bir kavramla karşılaşabilirsiniz. Spiritüalizm eşittir madde karşıtı. Bu kelimeyi birçok noktada rastlayabilirsiniz. Ama spiritüalistler bunu reddeder. Spiritüalistler ruhla maddenin asla birbirinden ayrılamayacağını ifade ederler. Bu yaşam içerisinde ruhani olmayan bir şey var mıdır sorusunun karşısına bu yaşam içerisinde ruhani olmayan hiçbir şey yok diye cevap verirler. Ruh ile maddeyi ayıran aslında beynin, zihnin bir oyunundan başka bir şey olmadığını dile getirirler. Bunu da benlik, ego, kendine ve cümle varlıklara varlık verip o varlıkları bir isim noktasında tanımlarsanız, ayrımlar koyarsanız ayrılıklar meydana getirirsiniz. O zaman ruh ile var olan maddeyi de birbirinden ayırmış olursunuz. Bu nokta itibariyle spiritüalizm ruh ile maddenin asla birbirinden ayrılmayacağını söyler ve bu noktada da neo-spiritüalizm denilen bir ifade bugünümüzde kullanılmakta. Spiritüalizm, ruhçuluk, tinselcilik, öte alemcilik olarak ifade ediliyor. Şimdi bu noktada ruh kelimesini veya da ruhu tanımlayabilecek bugüne kadar sağlıklı bir tanım elimizde yok. Maddenin dışında bir cevher, bir unsur ama varlığını ifade etme noktasında, tanımlama noktasında elimizde yeterli ne bir bilgi var ne de yeterli bir kaynak var. Kur'an-ı Kerim bile ruh noktasında çok farklı bir açılım getirmiş ve ruh noktasında soru soranlar için sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Rabbinin emrindedir, işindedir ve size ilimden çok az bir şey verilmiştir.
Görmediğimiz bir şeyi nasıl tanımlayabiliriz? O zaman görünmeyen şey dediğimiz o ilahi varlığın o yüce cevher değeri tecelli ederek var olan zahir madde alemini getirmiş. Aslında madde alemi ruh denilen yapının dışta görünüş işleyişi ise maddeyi ruhtan ayırmanın mümkünatı yok. Bu nokta itibariyle şöyle bir kavramla biz karşılaşıyoruz. Bilakis tasavvuf felsefesi içerisinde de bu çok detaylı bir şekilde işleniyor. Cemaat ruhu, madde ruhu, nebat ruhu, bitki ruhu, hayvani ruh, insani ruh, natık ruh, kutsi ruh ve küllü ruh noktasında bir işleyiş var. Bilmiyorum, dersler içerisinde hatırlarsanız animizmde tümel bir ruhun varlığını kabul ediyor ama her varlık da aynı zamanda tümel ruhtan bir parça olarak ifade ediliyordu. Her varlığın da kendine has bir ruhunun varlığını savunuyordu. Bu nokta itibariyle ruhun varlığını kabul eden birçok din ve inanış biçimi mevcut olup fakat ruh ile ilgili bakış ve inansal farklılıkları mevcut. Ortak tek bir nokta var. Ruh denilen manevi bir unsurun, manevi bir varlığın, cevherin olgusunu kabul etmek. Tek ortak nokta bu. Ama her inanışta, her dinde bununla ilgili birçok söylem veya da farklı söylemlerle karşı karşıyayız. Ruhun kendine özgü olduğunu kabul edenlerin olduğu bir grup var. Ruhun kendine has özgü olgularının olmadığını kabul eden grup var. Bu nokta itibariyle ruhun kendisine özgü, has, orijinal bir şey olmadığını kabul eden kesimlerle onun orijinal, has noktasında kabul edenlerin arasında baya bir farklılık mevcut. Ruhun sürekli bir gelişim içerisinde olduğunu kabul eden bir kesim var. Ruhun sürekli gelişim içinde olduğunu kabul edenler bunu adi ruhlar, yani sufli ruhlar, ulvi ruhlar noktasında da çeşitli katmanlara ayırmışlar. Hatta garip garip isimler var. Onların hiçbirini dersimize almadım.
Bunun adamıydı lan.
Sadece iki başlık altında adi yani sufli ve ulvi ve yüce denilen ruhlar olarak ele alınmış noktada.
Ruhun tek değişmez, başkalaşmaz, dönüşmez, ilahi bir unsur, ilahi bir cevher olarak kabul edenler mevcut olduğu gibi farklı söylemlerde bulunanlar da var. Çünkü üstte neydi? Adi ruh tekamül ederek kemaleti buluyor. O zaman bu anlayıştan farklı bir anlayış dile getiriyor. Ruhun sürekli olarak bedenlenerek gittiğini kabul edenler vardır ki buna da reenkarnasyon denilmekte. Dikkat ederseniz içimizde birçok canımız reenkarnasyon inancına inanıyor. Reenkarnasyon neydi? Ruhun farklı bedenlerle bedenlenerek gelip gitmesine denen şey. Bu da ayrı bir bakış açısı. Ruhun ilahi bir nefa olduğunu kabul edip bedenlenmeyi inkar edenler de ayrı bir ekolü meydana getirmektedir. Genelde Ortodoks yapıların içerisinde ağırlıklı olarak reenkarnasyona karşı bir duruş var. Genelde de ruhçuluğun böyle mistik yapısı, tasavvufi olgularını kabul edenlerin büyük bir bölümünde de reenkarnasyona, yani ruhun yeniden bedenlenerek gelip gitme noktasındaki felsefik bakış açısına veya inanca sahip olanların sayısı da hiç az değil. Bu nokta itibariyle bazı bilim adamları veya bu konuyla ilgili olanlar bunları da iki tane kategoriye ayırmışlar. Bir tanesi felsefik anlam ve bakışta birçok filozof antik çağdan itibaren ruh denilen bir unsurun, cevherin varlığını kabul edip savunma noktasında olan grup. Şimdi antik çağa bakalım. Antik çağ ne zaman başlıyor? Antik çağ milattan önce 3000, 3500 noktasına götürenler, milattan sonra 500 noktasıyla sınırlanan çağa verilen ad. Birçok filozof ruhların kendilerine has, orijinal bir unsur, orijinal bir cevher olduğunu kabul etmişlerdir ki bunlara felsefik spiritüalizm.
Bağlantımız kesildi. Bu nokta itibariyle ruhun bu yapısal özelliklerini kabul edenlere de güzel canlar, felsefik noktada spiritüalistler olarak bir kavram konulmuş. Platon, Pisagor gibi bazı filozoflar ise 19. yüzyıla kadar sistemsiz dalgalanma, yani reenkarnasyonu kabul edenler de deneysel spiritüalistler olarak kabul edilmişler. Dikkat ederseniz kendi içerisinde ruh noktasında sürekli ayrışan bir nokta var. Yalnız spiritüalistlerin temel olarak savunduğu bir şey var. Aslında ruh denilen, ilahinin cevheri denilen şey cümle varlıklarda mevcut. Hiçbir varlık bu ruhtan ne ayrıdır ne de gayrıdır. Şöyle ifade ederler genelde, bir denizi düşünün. Denizin kendisi ruh ise o dalgalanma, onun içerisinde bulunan bütün damlacıklar o öze, o töze bağlı olarak bir hareketlilik içerisindedirler. Ondan ayrı düşünülemez. Bu nokta itibariyle de kainat aslında bir tek ruhun farklı şekillerde tecelli edip kendi istidatı ve yeteneğine göre işlevsel noktada yer, yani madde aleminde bulunması ise Cenab-ı Hakk'ın maddi alemindeki farklı bir işleyişi olarak ifade edilir. Demin yukarıda saydığımız anlayış Fransa'da Allan Kardec tarafından inşa edilen sistemli bir yapı haline getirilmiştir. Latin Amerika'da ise Kardenizm ismini almıştır. Orada spiritüalizm değil de Kardenizm ismi kullanılmakta. Aynı zamanda ruh ve maddenin birliğini savunan demin söylediğimiz neospiritüalistler ise haylice çoğalmakta ve kesinlikle sağlam bir yapıyla da ekollerini genişletmektedirler hele ki günümüzde. Spiritüalist anlayışta ruhu huzura kavuşturmayı bilen, iç dünyasını dengeleyip kendisiyle barışık olmayı başaran, duygu ve düşüncede pozitif olmayı seçen kişilere verilen isim olarak da atfediliyor. Spiritüalist anlayışta öte alem, ahiret inancı söylenmesine rağmen ama bu iç alem noktasıyla madde boyutu asla birbirinden ayrılmaz bir bütünlük olarak ifade ediliyor. Eğer ikisini ayırırsanız tanımlamada farklı sonuçlara gidilebilir ki spiritüalistler asla maddeyle manayı birbirinden ayırmıyorlar. Spiritüel inanç kişinin içsel aleme yolculuk edip manevi alemle bağ kurmasını savunan bir anlayış ve inanç. Her insan spiritüel ruh, enerji ile bu aleme gelmekte. Genelde şu kavramlara çok rastlayabiliriz. Spiritüel insan, spiritüel inanç, spiritüel enerji. Bu kavramlar son süreçlerde de çok popüler olmaya başlayan kavramlar. Bu aleme gelenler ruhsal farkındalıklarını kaybederler ve farkındalıkları azalır. Ruh denilen mertebeden madde alemine gelen insan farkındalığı kaybettiğinden dolayı gelmiş olduğu asıl yeri unutmaktadır. Bu nokta itibariyle ruhsal farkındalıkları kapananlar için spiritüel kapılar da kapanmıştır denir. Kendinin öz noktasını unutan herkes için o ruh kapısı kapanmıştır. Tekrar spiritüel kapıları açmak için kişi öncelikle sorguyla buna başlar. Ruh var mı? Ruhu elle tutabilir miyim? Ruha ulaşabilir miyim? Ruh ile bağ kurabilir miyim? Ruhun niteliği nedir? Hepimizdeki ruh aynı mıdır? Yoksa bizde bulunan ruhlar farklı mıdır? Dikkat ederseniz bir sorgulama noktasında bir ilerleyiş var. Ve bu noktada kendisini dinleyen, iç aleme yolculukla yavaş yavaş keşif yapanlar spiritüel aleme doğru yolculuk ederler. Tasavvufta da bu kişinin kendisinden kendisine yolculuğu olarak ifade edilir. Kişi kendisinden kendisine seyri sülükle yolculuk etmediği sürece ruh ile bağ kurmasının mümkün olmadığı dile getirilir. Kişi kendini tanıma, bilme eğilimi içine girip doğru ve yanlışlarını kabul edip öz eleştiri içerisine girmeli. Eğer içsel bir yolculuk yapacaksa, denge noktasına gelecekse, ruh ile yani tümel ruh ile bağ kuracaksa önce kendisini tanıma, bilme eğilimine geçmesi gerekiyor.
Bunu yapabilmesi için de yaşamın içerisinde bugüne kadar doğruları, yanlışları, kalıpları, alışkanlıklarını hepsini gözden geçirmek zorunda. Daha sonra hatalarını, noksanlarını, yanlışlarıyla hesaplaşma sürecine gelmeli. Aynı zamanda spiritüalizm de geçmiş ile hesaplaşırken bir defa hesaplaşıp bir daha dönmeme noktası da çok önemli bir noktadır. Özeleştiri ne demek? Kişinin yaptıklarından dolayı pişman olup bir daha onları yapmama noktasında tövbe etmek, yani levme etmek, kınamak, bir de o hatalara, noksanlara girmemek. Çünkü hatalar, noksanlar, kusurlar, günahlar işlendikçe kişinin ruh ile bağ kurmasının veya da spiritüalist olmasının mümkünatı yok. Dikkat ederseniz spiritüalizmde arınma söz konusu. Arınmadan, temizlenmeden, paklanmadan bu noktaya gelmenin mümkünatı yok. Bu inançta kendini af ve dışarıyı af etmesi gerekiyor. Kişi kendisini sorguya çektikten sonra kendisini de affedip dışarıda kendisine kusurda bulunan, hatada bulunan, noksanda bulunan, yanlış yapanları da affetmesi gerekiyor. Yani bağışlanma dediğimiz nokta, Hazreti İsa'nın bir kelimesi var. Bağışla ki bağışlanasın, affet ki affedilesin. Bu temel bir ilke olarak kabul edilir ve bu nokta itibariyle kişinin kendisiyle barışık olması, çevresiyle aynı zamanda ekolojik dengeyle de barışık içerisinde olması lazım. Neden? Çünkü ben ondan ayrı değilim. Sosyal çevremde bulunan hiçbir şey ondan ayrı değil. Aynı zamanda ekolojik denge dediğimiz, yani kainattaki işleyiş onun dengesi ise ben o dengeye geldiğim takdirde ancak spiritüalist olabilirim. Yoksa başka bir türlü buraya gelmemin mümkünatı yok. Bütün negatif duygu ve düşünceleri bırakıp pozitif duygu, düşünce ve eylemler içinde olma zorunluluğu var. Kişi kendi benliğinden, egosundan, kibrinden, kininden arınıp temizlenmesi gerekiyor. Bencil duygu ve düşünceler spiritüel yaşamda, inançta yer bulamaz ve olduğu takdirde de kişinin bu gerçekliğe, bu hakikate gitmesini kesinlikle engeller.
Spiritüel inançta bütün kaygı ve endişeler bırakılmalı. Eğer ki bu nokta itibariyle hareket ediliyorsa endişe, kaygı asla olmamalıdır. Ve bu noktada da arınıp temizlenmek gerekiyor. Meditasyona çok önem verilir. Peki meditasyon ne demek? Meditasyon sadece bir kenara çekilip om mu demek? Yoksa meditasyon gerçekten bir insanın içselliğini, hakikatini, gerçekliğini bulabilme noktasında çok önemli bir nokta. Biz buna ne diyoruz tasavvufta? Tefekkür diyoruz. Meditasyon, tefekkür. Meditasyon kelimesi Latince olup derin düşünce, tefekkür etme anlamına gelmekte. Meditasyon bir kişinin içsel huzuru bulması için sükunet ile farklı bilinç hallerini kazanması ve de öz varlığa ulaşmasını sağlayan zihnini denetleme ve de en ince detayları bilme noktasına gelme noktasında kullanmış olduğu yöntemlere verilen isim meditasyon. Demek ki spiritüalizmde derin düşünce, buna bizim dilimizde şunu diyoruz: feraset. Aklın zekaya, zekanın ferasete, ferasetin basite dönüşmesi. Bu da ancak aklın en üst mertebede kullanılmasıyla mümkün ki biz ne zaman aklımızı en mükemmel şekilde kullanma yetisine sahip olursak spiritüel denilen noktaya da ulaşmış olur. Yine spiritüalizmde bir şey var. Diyor ki maddeyi de seveceksin. Herhangi bir eşyayı sevip bu eşyadaki ışığın, hakkın ışığının olduğunu fark ediyorsan sen içsel bir yolculuktasın. Bir bayan olabilir, bir erkek olabilir, bir varlık olabilir, bir kuş olabilir, bir çiçek olabilir. Önemli olan ondaki sevgi ve sendeki sevgiyi birleştirerek Tanrı'nın ışığını elde edebilecek noktaya gelmelisin. Zaten bunu sağladığımız takdirde bütün sorunları da ortadan çıkarmış olur. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Baki.